Merhaba, sokağın iletişimini bilimin iletişimiyle harmanladığımız sohbetimize hoş geldiniz. Bugün biraz büyük kelimelerden ve bu büyük kelimeler arasında sürdürülebilirlikten bahsetmek istiyorum. Türk insanı büyük kelimelerden gerçekten çok hoşlanıyor. Bu bize birazcık prestij veriyor, birazcık da hava atmamızı sağladığı için hepimiz bu büyük kelimeleri kullanmayı çok seviyoruz. İçini doldurmasak da ortalığa atmamız ve bu kelimeleri kullanmamız bize gerçekten bir önem atfediyor olsa gerek. Pandemiyle birlikte bu sürdürülebilirlik kelimesi de gerçekten gündemimize oturdu. Bu açıdan sanıyorum pandeminin bir faydası oldu. En azından bu alana yönelik bir farkındalık oluşmuş oldu. Şimdi sürdürülebilirlik kelimesi gerçekten enteresan. Ee, akademik olarak literatüre baktığımızda e, literatürde de bir konsensus olmadığını aslında görüyoruz. Yani birçok farklı tanımlaması var ve herkes farklı tanımlamış. Ama genel olarak baktığınızda ya birbirinden farklı tanımlamalar olsa da üç aşağı beş yukarı hepsi aynı şeyi ifade ediyor. Benim de tercih ettiğim ve hoşuma giden tanımlamalardan bir tanesini Dünya Çevre ve Kalkınma Komisyonu yapmış. Şöyle diyor, ben size bir okuyayım onu. Bugünün ihtiyaçlarını gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılama yeteneğinden ödün vermeden karşılayabilmek diyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bu tanım oldukça böyle her tarafa çekilebilir esneklikte bir tanım. Ama içinde sürdürülebilir kalkınma e, hedefini de barındırdığı için benim tercih ettiğim ve hoşuma giden e, tanımlamalardan bir tanesi. Şimdi işletmelerde sürdürülebilirlik ne anlama geliyor diye baktığımız zaman aslında kurumsal stratejiden iş süreçlerine kadar yapılan çalışmaların aslında bir bütününü e, oluşturuyor. Şimdi bunların temelinde de tabii ki ne vardır? Etik anlayış e, söz konusudur. Kurumsal açıdan baktığımızda ne dedik? Birinci adım olarak bir kurumsal yönetim stratejisinin oluşması lazım. Ancak bu yeterli değil. Neden? Çünkü sadece olaya kurumsal strateji olarak baktığınız zaman piyasada bir aynılık görüyorsunuz. Herkes aynı şeyi yapıyor, herkes aynı şeyi yapıyor, herkes aynı şeyi yapıyor. Ben de yirmi beş yıldır sürdürülebilirlik alanında çalışan bir profesyonelim. Aynı zamanda e, akademik alanda da bu alanda çalışmalar yapıyorum. Ve beni bu alana e, son zamanlarda daha fazla iten e, nokta e, hiçbir farklılaşmanın olmadığını e, fark etmem e, oldu. O yüzden kurumsal yönetim stratejisi okey. Ancak ikinci olarak sizin bir kurumsal marka stratejisine ihtiyacınız var. İşte bu e, bu stratejiyi oluşturmadığınız zaman herkesin yaptığını yapar, herkesin söylediğini söylersiniz. Üçüncü adım olarak da iletişim stratejisine ihtiyacınız var.
İşte bu adımlar gerçekten çok kritik ve sizi diğerlerinden farklılaştıracak noktalara götürecek. Şimdi stratejik yaklaşım neden önemli? Çünkü hem şirket olarak şirkete bir fayda sağlamanız açısından önemli, hem de topluma gerçek bir fayda verebilmeniz açısından önemli. Çünkü baktığınız zaman gerçekten çalışmaların çok da etkili olmadığını da görüyoruz. Şimdi burada e, değinmek istediğim bir konu daha var. O da sokağın iletişimine baktığımız zaman kurumsal sosyal sorumluluğun sürdürülebilirlikten farklı bir şey olduğu zannediliyor. İşin kötü tarafı işletmelerin yöneticileri de kurumsal sosyal sorumlulukla sürdürülebilirliğin birbirinden farklı olduğunu sanıyor. Sürdürülebilirlik eşittir iklim krizi gibi bir anlayış var. Yani çevre konuları gibi. Kurumsal sosyal sorumlulukta sanki toplumsal projeler yapmakmış gibi anlaşılıyor. Oysa ikisi birbirinin aynı şeyi ifade eden iki terimdir. Ancak e, işletmeler tarafından yanlış kullanıldığı için kurumsal sosyal sorumluluk projeler e, gibi gözüküyor. Şimdi size mesela sokağın iletişiminden güncel bir örnek vermek istiyorum. Günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi fiyatların her gün farklılaşıyor olması. Bu da tabii ki işletmeleri de zaman zaman zora sokuyor. Örneğin geçenlerde Face'te bir kişi yazmış. Diyor ki raftaki fiyatla kasadaki fiyat sürekli birbirinden farklı çıkıyor. Yani en az üç üründe bunu yaşıyorum diyor. Şimdi böyle bir durum olduğu zaman ne oluyor? Rafta elli lira e, görüyorsunuz. Ondan sonra kasaya geliyorsunuz, seksen lira çıkmış. E, orada ne oluyor? Şey, kasadaki kişi size diyor ki aa evet diyor, kusura bakmayın yanlış kalmış, seksen lira. Yani o zaman siz bir karar veriyorsunuz diye alıyorsunuz ya da küfrederek e, bırakıyorsunuz. Ya da e, eğer hiç bunlarla alakasız bir insansanız fişinize dahi bakmıyorsunuz. E, alıyorsunuz ve geçiyorsunuz. Ama yani düşünsenize aradaki farkın on lira olduğunu düşünün ve günde on milyon kişinin e, bu üründen aldığını düşünün. O zaman yani şirketlerin bir e, sanki haksız kazancı oluyormuş gibi bir durum söz konusu oluyor. Vatandaşın da cebinden fazla para çıkıyormuş gibi duruyor. E, bu kötü niyetli olmasa dahi durum budur. Öyle değil mi? Yani burada bir gerçeklik vardır ve işletmelerin de bir sorumluluğu vardır. Yani bizler işletmeler olarak bunu sadece müşterinin e, sorumluluğuymuş gibi ya da müşterinin sorunuymuş e, gibi e, prezente edersek o zaman zaten sürdürülebilirlik anlayışını e, kökünden e, silmiş oluruz. Çünkü bu konuların temelinde etik vardır. Etikle alakalıdır e, sürdürülebilirlik ve kurumsal sosyal sorumluluk konusu. Şimdi şirketlere, şirketler ne yapıyorlar? Şöyle bir şeyleri var. Kurumsal sosyal sorumluluk yapmak projesi yapmak istiyorlar ve işte yönetici diyor ki, Aa, gidin bana işte bir e, proje getirin, kurumsal sosyal pro- sorumluluk projesi yapalım. E, işte gidin paydaşlara falan sorun ne istiyorlarmış, onların istedikleri beklentileri yönünde bir e, proje yapalım e, diyorlar. Şimdi öncelikle eğer bir yönetici e, bu şekilde kurumsal sosyal sorumluluğa yaklaşıyorsa birincisi bu konudan gerçekten anlamıyordur. E, ikincisi de e, hakikaten e, hiçbir şekilde stratejik projeler e, çizmesi mümkün değildir bu anlayışla giden birinin. Ve bunlar da genellikle e, bu yaklaşımda oldukları için uygulamacı şirketlere giderler. Uygulamacı şirketlerde bunlara işte şöyle der. Aa, biz şimdi workshoplar yaparız, paydaşlara sorarız neler istiyormuş. Sonra işte sahaya gideriz, sahada işler yaparız falan filan. Size strateji de belirleriz, onu da belirleriz, bunu da belirleriz. Şimdi uygulamacı şirketlerin uzmanlık alanı sahadadır. Onlar sahada iyi iş yaparlar, harika iş yaparlar. Verdiğiniz projelerin e, sahada nasıl detaylandırılması gerektiği konusunda çok iyidirler. Ama diğer konularda size hiçbir şekilde bir stratejik yaklaşım da veremezler, iletişim stratejisi de veremezler. Ama günümüzde artık her şirket her şeyi yapabildiği için e, durum gerçekten çok kötü bir hal almış e, durumda ve insanlar kime, neye, neden güveneceklerini de hakikaten bilemiyorlar. O yüzden bireysel olarak da birazcık sanıyorum e, dürüst davranma sorumluluğumuz var gibi gözüküyor. Peki siz bu tür kakofonilerden nasıl kurtulabilirsiniz? Şöyle kurtulabilirsiniz: yazarak. Yani bir yönetici eğer yazmadan sadece sözel olarak ekibiyle hadi bir kurumsal sosyal sorumluluk projesi yapalım, gidin bir uygulamacı şirket bulun, paydaşlara da sorsun ne iş yapacakmış diye yaklaşıyorsa bu yönetici gerçekten işine hakim bir yönetici değildir. Siz onunla birlikte çalışan birisi olarak yöneticinizi daha doğru yaklaşımlara itekleyebilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? Yazar, yazarak. Net olarak ne bekle, beklediğinizi yazmak zorundasınız. Çünkü yazmak e, iyi düşünmenin başlangıcıdır. İyi düşünemeyen insanlar iyi yazamazlar. Buna çok dikkat edin etrafınızdaki insanlara da. Dolayısıyla E, temelde ne istiyoruz, ne bekliyoruz, yapmak istediğimiz şeyler ne, bu doğrultuda nasıl bir yaklaşımla çalışmamız lazım diye düşünmelisiniz. Bunu yaparken de birinci olarak bir kurumsal marka stratejisi doğrultusunda hareket etmek zorundasınız. İkinci olarak iletişim planlaması yapmak zorundasınız. Üçüncü olarak proje planlamalarına geçmek durumundasınız. Yani başa dönecek olursak sürdürülebilirlik, işletmelerin sürdürülebilirlik yaklaşımından, yani kurumsal sürdürülebilirlikten bahsettiğimizde ne anlıyoruz? Kurumsal yönetimden iş süreçlerine kadar geçen çalışmaların bütününü. O yüzden de bu böyle bir sürdürülebilirlik stratejisi ya da kurumsal sosyal sorumluluk stratejisi oluşturabilmek için önce e, kurumsal marka ve iletişimi alanında gerçekten çok başarılı bir iş çıkarmanız lazım ve bu stratejiler doğrultusunda ancak projelerinize e, bakabilirsiniz. Yani proje üretebilirsiniz. Bunun dışında sadece topluma gidip sorup ne projesi istiyorsun ya da paylaşım sen ne istiyorsun, ne yapalım diyerek e, bir sosyal sorumluluk projesi ya da sürdürülebilirlik projesi ortaya çıkartılmaz. Elbette bunlar önemli e, doneler size verir ama asla yeterli değildir.